bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızda farklı bir omlet yapmak isterseniz diye yepyeni bir tarif ekliyorum. Bu tarifimizde sadece iki malzeme var. Yumurta ve tuz. Yumuşacık pofuduk bir omlet yapacağız. Evet, öncelikle yumurtaların sarıları ile beyazlarını ayrı ayrı iki kaseye ayırdık. Şimdi yumurtanın beyazını çok az tuzla bembeyaz köpük olana kadar çırpacağız. Ters çevirdiğimizde düşmeyecek, akmayacak şekilde gelene kadar iyice köpürteceğiz mikserle. Karıştırma kabıma yumurta aklarını alıyorum. Üzerine birazcık tuz atıyorum. Ve şimdi bembeyaz olana dek çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel oluyor. Çok az daha çırpıyorum. Evet, bakın gayet güzel hazır kıvamı. Akmıyor. Tam bu kıvamda olacak. Şimdi üzerine çatalla biraz çırptığımız, karıştırdığımız yumurta sarılarını ilave edip bu sefer tahta kaşıkla alttan üste doğru karıştıracağız. Yumurta sarımızı da biraz şöyle çırpıyoruz. Yeterli. Şimdi köpürttüğümüz beyaz aklara bunu karıştıracağız. İlave ediyorum sarıları. Şimdi alttan üste doğru bu sarıları güzelce karıştırıyoruz. Evet, karıştırma işlemi bitti. Şimdi pişireceğimiz tavaya çok az sıvı yağ sürüp yumurtamızı orada pişiriyoruz. Evet, tavaya çok az sıvı yağını yum-, yumurta fırçasıyla sürdüm. Biraz tava ısınsın. Bunda şöyle bir dikkat etmemiz gerekiyor. Yumurtayı içerisine koyduktan sonra çok kısık ateşte pişireceğiz. Yumurtayı tavaya koydum. Şimdi şöyle güzelce düzleştiriyorum. Tavanın, tavanın boyutuna göre yayacağız. Evet, güzelce tavayı düzleştirdim. Şimdi altını kıstım. Hatta üzerine bir tane de kapak örteceğim. Kısık ateşte ilk de, ilk olarak bu yüzü böylece pişecek. Sonra diğer yüzünü katlayacağız. O yüzü de pişmiş olacak. Evet, kapağını kapattım, pişiriyorum. Burada önemli bir püf noktası var. Devamlı kapağını açmayacaksınız. Kısık ateşte, yani yaklaşık yine bir üç dakika dört dakika önce bir dursun. Devamlı kapağını açmayın. Evet, gördüğünüz gibi kapağı kapalı pişiyor. Hala çok pofidik pofidik duruyor. Yanlardan yapışırsa şöyle biraz oynatabilirsiniz. Evet, şimdi bir tarafını öbür tarafa katlıyoruz.
Şimdi biraz da böyle pişireceğiz. Evet, pofidik yumuşacık omletimiz pişti. Bunu diyet yapanlar da kullanabilir. Ekmek yemiyorsanız eğer yalancı ekmekmiş gibi oluyor. O kadar güzel ki bakın yumuşacık. Çıkan sesi duyuyorsunuz. Yumuşacık ekmek gibi, krep gibi oluyor. Ve çok güzel pişiyor. Bunun içerisine isterseniz peynir sürüp ekmek yermiş gibi yiyebilirsiniz. Yapımı çok da basit oluyor. Yumuşaklığını görebiliyorsunuz. Pof pof yumuşacık bir omlet oluyor. Yumurtayı bir de böyle deneyin. Afiyet olsun.